Cengizhan'ın İslam'a daveti. Bilindiği gibi Araplar Cengiz Han'ın Müslüman olması için çok uğraştılar. Cengiz Han Müslüman olsaydı koca Orta Asya kısa sürede Müslüman olacaktı. Bu nedenle Cengiz Han'ı İslam'a davet için giden Araplar ile Cengiz Han'ın otağında şöyle bir konuşma geçer. Hanlar Hanı Cengiz Han, sizi İslam'a davet için geldik. İslam dediğiniz nedir? Yüce Peygamberimiz Muhammed Mustafa aracılığıyla tüm insanlara tebliğ edilen dindir. Peygamber dediğiniz nedir? Yerlerin göklerin yaratıcısının yeryüzündeki seçilmiş temsilcisi olabilir. Tengri'nin buradaki temsilcisi de benim. Ama size bir kitap indirilmedi. Peygamberimize Kur'an indirildi. Kitabınızda ne yazıyor özetle? Araplar İhlas suresini okurlar. Cengiz Han surenin Türkçe'ye çevirisini ister. De ki, o Allah birdir. Allah hiçbir şeye muhtaç değildir. Her şey ona muhtaçtır. O doğurmamıştır ve doğurulmamıştır. Ve hiçbir şey onun dengi değildir. Bunun üzerine Cengiz Han bir kahkaha atar ve şöyle der. Siz bunları daha yeni mi öğreniyorsunuz? Biz 1000 yıldan beri bilir ve uygularız. Buyurun gidebilirsiniz der. Cengiz Han atından indi. Bir caminin önünde durdu. Atın yularını caminin hocasına tutturdu ve sordu. Bu ev kimin evi? Oradakiler cevap verdiler. Bu Allah'ın evidir. Cengiz Han hiddetlendi. Sizi putperestler. Allah'ın evi kalbinizdir. Onu kalbinizden çıkarıp ona koca koca evler yapmışsınız. Kalbinize ise pislikleri doldurmuşsunuz. Sizi şuracıkta atımın ayakları altında ezerdim. Fakat buna bile değmezsiniz. Eski yazıtlardan birinde şöyle yazar. Kuzu dizlerinin üzerine çökerek annesini emer. Karga yaşlı annesini besler. Bunun adı saygılı davranmaktır. Horoz şafak vakti öter. Yaban kazları her bahar kuzeye ve her sonbahar güneye uçar. Bunun adı söz tutmaktır. Yaban kazı ve yeşil başlı ördek eşini kaybettikten sonra ölene kadar yeni bir eş bulmak istemez. Bu sadakat olarak adlandırılır. Bir geyik iyi bir otluğa rastladığında bütün grubu oraya davet eder ve paylaşır. Karınca yemek gördüğünde bütün koloniyi oraya çağırır. Bunun adı adalettir. Eğer bir insan bu erdemlere sahip değilse hayvandan beter bir halde yaşıyordur. Bir Türkmen duası da şöyledir. Tanrım, ilk önce dağa taşa ver, ormana, hayvanlara, suya ver. Ondan sonra insanlara, kapı komşuya, muhtaç olana ver. Kalırsa en son bana ver. Bu zaman ve sistemde nasıl bir insan nesli türedi ülkemizde bilmiyorum. Milyonlarca canlı ile birlikte insana dair umutlarımız, geleceğe dair hayallerimiz de artık kül oldu.